Evet, pırasaları bu şekilde küçük küçük doğradık. Yani bir kilo pırasa var burada. Ee, bu börek pırasa yemeyen kim varsa <laughs> pırasa yediren bir börek. Yani öyle söyleyeyim. Pırasa yemeyen biri varsa rahatlıkla bu böreği yaparak <laughs> pırasa yedirebilirsiniz. Suyu iyice kaynattım. Ee, kaynar suda on beş yirmi dakika bekleteceğim. Ay, kamerayı kapatayım şimdi, buhar gelecek. Kaynar suda on beş yirmi dakika bekleteceğim ki acısı çıksın diye. O beklerken de soğanları, e, şey yapacağım, kavuracağım. Suyunu ekledim. Biraz daha su ekleyeceğim. Biraz daha kaynatıyorum. E, biraz daha, e, üzerine çıksın istiyorum. Bu şekilde bekleteceğim on beş yirmi dakika. Ayrı bir tencerede soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanlarımızı bu şekilde, e, kavuruyoruz. E, kavurduktan sonra pırasayı ilave edeceğim. E, pırasa ilave ederken suyunu sıkarak ilave edeceğim. Çünkü, e, suyu olmaması gerekiyor, susuz olması gerekiyor. Ve yavaş yavaş, e, kavuracağım pırasayla birlikte bunları da. Evet, baharatlarını da koydum. Pırasalar suyunu çekene kadar kavurdum. E, ayrı bir kapta soğumaya bırakacağım. Tamam. Ben şimdi tek tek göstereceğim bunları. Kahvaltılık kanepe. Bunlar çok kolay. Bunlar güzel görünüyor ama çok kolay. Tabii kendimi çekmeyeceğim şu an, saçım <laughs> karıştı.
Ne diyorsun?
Kendimi çekmeyeceğim.
Ne diyorsun kendi kendine orada?
D vitamini desteğini diyor abi.
Merhaba, evimize hoş geldiniz.
Kendi kendine yaparken bir döndürecek. E, tabii bunların üzerine şey de gelecek şimdi. Börek ve yani börek biraz güzel olmadı gibi geldi.
Video mu çekiyor?
Evet.
Yo, çok güzel her şey. Biz çok bayıldık.
Bakalım börek nasıl oldu?
Yani muhteşemsin.
Ben gidip bakayım böreğe.
on üzerinden on beş veriyorum sana. Gerçekten çok özenerek her şeyi canım arkadaşım benim.
Şey farklı mesela.
Ee, yeni ge- gelin olmak bunu gerektirir bence. <laughs>
Birkaç sene sonra şa- yok be, özenirsin o zaman. Sevdiğin insanlar gelince özeniyorsun.
Aynen, insan özeniyor.
Aynen. Çok güzel olmuşsunuz. Ben tabii <laughs> dağıttım bu halini çektim. Düşünsene saçlar burada yemeniyle. Yemeni taktım tabii. Tamam, bu kadar yeter. Evet, bu bütün hazırlığım, canlarım, ciğer.
Güzel o maydanozları, onları nasıl yap?
Aslında fesleğen koymam gerekiyordu onun içine.
Bunlara kalp yapmaya çalışmışsın. Bazıları kalp, bazı değil mi?
Yok yok, kalp yapmaya çalışmadım ama öyle bıdır bıdır bıdır.
Baksana şunlara, farklı bir ekmek almış. Yani muhteşem ötesi ya.
Aynen.
Bir an önce yemek istiyoruz galiba.
Harikasın. Tamam, şimdi pişsin onlar, onları da çekeriz, hep birlikte yeriz. Siyah takılıymış. Yemeklerimiz de geldi. Oturabilir. Aslında onlar gelince de mi çeksem?
Ya ne bileyim şimdi şey ilgi istemiyor ya.
E, gerek yok, aynen. Aynen. Ekmeklerimiz de geldi. Böreklerimiz de.
Boş ver abi, güzel boş.
Evet. Şimdi oturabiliriz artık. <laughs>
Bu da olabiliyor.
İnşallah.
Her şey olabiliyor ya. Bir de beş yüzüncüydü. Şey yaptı onu.
Okuduğu okul çok güzel Güran abi. Bir şirketin C F O'su bile olabilir yani.
Evet, Boğaziçi. Her şey olurdu da çok kararsız.
Bakalım nasıl olacak bunlar.
Şimdi uluslararası ilişkileri seçti ama onu da hiç cazip gelmiyor.